Kardeşlerim selamun aleyküm. Bugün sizlere öyle güzel ipuçları vereceğim ki bazı vakitlere dikkatinizi çekeceğim. O vakitlerde dua ederseniz duanız Allah'ın izniyle reddolunmaz. Bakın öyle vakitler var ki o vakitlerde dua edenin duasını Allah geri çevirmez. Ya çok güzel bir bilgi bu be. Çok güzel bilgi oldu bu. Allah'ım hepinizin dualarını kabul eylesin. Rabbim dualarımızı o kıymetli vakitlere denk getirsin inşallah. Amin. Ve Rabbim kalbimizden geçirdiğimiz güzellikleri inşallah bizlere ihsan eylesin. Amin. Hemen videoyu beğenelim, kanala abone olalım. Yorumlara da birer tane amin yazalım şöyle. Ben de sizlere bu güzel vakitlerden bahsedeyim. Arkadaşlar Rabbimize dua ederiz, Rabbimize yalvarırız, yakarırız. Ondan isteriz. Çünkü Rabbimiz diyor ki benden isteyin, bana dua edin, ben de duanıza karşılık vereyim diyor. Ama biz tabii kul bazen böyle aceleci davranıyoruz. Yani istiyorsun ki bir şeye duanı ettin, ama elini yüzüne sürerken <laughs> duan kabul olsun. Ama bir tane şey miydi, neydi o? Film dizide vardı ya, dini bir şeyde bir Hacı abiyle Salih vardı da biliyorsun. Allah'ım bize para ver diyor çocuk. Oradan Salih atıyor para çantasını. Tık. <laughs> Hani öyle bekliyorsun sen. Hemen kabul olsun istiyorsun ama öyle değil. Bazen Cenab-ı Allah hemen vermez. Evet bana dua edin ben size cevap vereyim diyor ama peki niye o zaman bizim dualarımıza Allah Teala cevap vermiyor diyeceksin. Kardeşler bakın dualarınıza cevap veririm demesi kabul ederim demesi değildir. Mesela şimdi sen hastasın. Doktora gidiyorsun diyorsun ki doktor bey bana şu ilacı ver. Elbette hekim sana bir cevap verir. Bir reçete yazar. İşte şuram ağrıyor, buram ağrıyor, bana bir antibiyotik vursanız, bir serum versiniz. Sarı serum. Ölüyorsun da sen sarı serum için. Ama doktor biliyor ki sana o ilaç gitmez. Onun için sana başka bir şey, daha güzelini, sana daha çok etki edecek bir şey yazıyor. Hani bir basit bir mantıkla, örnekle izah edeceksek bu buna benzer. Şimdi ben istiyorum ama istediğim şey benim için hayırlı değil. Allah Teala bana onu verse ben sapıtacağım belki de. Onun için Allah Teala benim göremediğimi gördüğü, bilemediğimi bildiği için de ne yapıyor? Benim istediğimi vermiyor ama onun daha güzelini Allah Teala bana ihsan ediyor. Bak bu çok önemli. Bir de bazen arkadaşlar duam kabul olmadı dememek lazım. Zahiren kabul olmaz. Ama duayı ettiğin için Allah Teala sana ahirette karşına çıkacak öyle güzel nimetler hazırlar ki o zaman diyeceksin ki ya keşke benim hiçbir duam kabul olmasaydı.
Peki o bazı vakitler var dedik. O vakitlerdeki duaları Allah Teala geri çevirmiyor. O vakitler neler? Gelin bunlara bakalım arkadaşlar. Bu vakitleri bize Peygamberimiz öğretiyor. Mesela yağmur yağarken dua edenin duasını Allah geri çevirmez. Bak muazzam bir tavsiyedir. Baktın yağmur yağıyor, hemen duaya. Eller duaya. Eller semaya açıldı diyor ya. Müslüman kişi için üç vakit vardır. O vakitlerde diyor dua ederse haram olan bir şeyi, günah olan bir şeyi istemediği müddetçe Allah duasına cevap verir. Ve dua, yağmur esnasındaki dua kabule karin duadır kesilinceye kadar. Yağmur kesilinceye kadar. Anladın mı? İkincisi kardeşler, başka bir başlık bu da, başka bir vakit söyleyeceğim. Dikkat bak buna da. Ezan okunurken, ezan okunurken yapılan Allahu Ekber, Allahu Ekber duydun, hemen dua et. Ezanla kamet arası, o da çok güzel bir vakittir. Bak orada ezan okunduğunda diyor Peygamberimiz, semanın kapıları açılır. O esnada yapılan duaları Allah kabul eder. Anladın mı? Bak bir gün ezanla kamet arasında yapılan dua reddedilmez buyurdu Peygamberimiz. Bunun üzerine de sahabe-i kiram efendilerimiz dediler ki ya Resulallah, peki biz nasıl dua edelim, ne isteyelim? Dedi ki Allah'tan dünya ve ahirette afiyet, sağlık dileyin dedi. Afiyet, afiyet çok geniş bir kelimedir zaten. Bir diğer vakit arkadaşlar, haberi yokken bir Müslümana arkasından yaptığınız dua. Mesela ben şu an sizin duanızdan haberim yok. Şu an siz bana dua etseniz Allah Teala onu kabul eder. Ben mesela şu anda bu videoyu kimler izliyor bilemiyorum. Ama size ben gıyaben dua ediyorum. Ya Rabbi bu videoyu izleyen bütün kardeşlerimin dualarını kabul et. Ya Rabbi bu videoyu izleyen kardeşlerimin borcu, derdi, sıkıntısı, dünyalık bir imtihanı varsa sen o imtihanlardan, sıkıntılardan kurtar ya Rabbi. Allah'ım bu duaları, bu sohbetleri dinleyen kardeşlerimizin bütün gönül muratlarını ihsan eyle. Ya Rabbi kardeşlerimin hata ve kusurlarını, günahlarını affu mağfiret eyle. Ya Rabbi şu duamıza amin diyen, bu sohbetleri dinleyen kardeşlerimin çoluğuna, çocuğuna, aile efradına hayırlar ver ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bak bu duada diyor kabul olur işte. Anladın mı? Bir de bir Müslüman, bir başka Müslüman kardeşine bir dua etse, böyle bir hayır bir şey dilese onun için yanında bulunan görevli bir melek der ki Allah senin duanı kabul etsin, aynı şeyler sana da verilsin diye dua eder.
Evet. Dostlar, güzel vakitler. Bak, secdedeyken, secdedeyken yapılan dua, bir de namazın peşine, beş vakit namazın peşine yapılan dua da kabul dualardadır. Neden? E, çünkü Peygamberimiz buyurdu ki bir kulun Allah'a en yakın olduğu yer secde mahallidir. Onun için de diyor secdede Allah'a çokça dua edin diye Peygamberimiz buyurdu Aleyhisselatü Vesselam. Ve namazlardan sonra hangi dua daha makbul ya Resulallah dediler. Gecenin son saatleri dedi Peygamberimiz, seher vakti, bir de namazlardan sonra, farz namazlardan sonraki duadır dedi. Evet, seher vakti az önce söyledim. Arkadaşlar, seher vakti ne biliyor musunuz? Allah-u Teala'nın dünya semasına yakın bir yere tecelli edip yok mu mağfiret isteyen vereyim, mağfiret edeyim. Yok mu bir dileği olan ona ihsan edeyim. Yok mu bir duası olan kabul edeyim. Yok mu bir derdi olan kurtarıvereyim gibi böyle Allah'ın sorduğu vakitler. Dolayısıyla sabah namazı vaktinin öncesi, yani sabah namazı vakti olmadan önceki vakit. O gecenin son bölümüdür orası ve duaların müstecab vaktidir diye kabul ediliyor arkadaşlar. Onun için o vakitte de çok dua etmek lazım. Sonra Kur'an-ı Kerim hatmedildikten sonra, Kur'an-ı Kerim'i okudun, hatim ettin, bitirdin baştan sona, hepsini okudun, bitirdin. Ondan sonra yapılan duayı da Allahu Teala kabul eder. O duayı da geri çevirmez diye ifade ediliyor değerli kardeşlerim. Yolcunun duası. Yolcunun duası çok güzel. Yolculukta yapılan dua. Kabul olduğuna dair hiç şüphe olmayan üç dua var diyor Peygamberimiz. Mazlumun duası, misafirin duası, bir de babanın evladına duası. Ya anne baba duasını da ayrı bir parantez açmak lazım. Anne babanın evladına duası peygamberin ümmetine duası gibidir buyurdu Peygamberimiz. Yani peygamber duasını Allah geri çevirir mi? Hayır. İşte aynı böyle arkadaşlar, aynı böyle e, annenin babanın duasını da Allah geri çevirmez. Allahu Teala bizleri bu güzel vakitlerde bol bol dua eden ve duası kabul edilen bahtiyar kullarından eylesin. Amin ya Rabbel Alemin. Kardeşlerim, anlattıklarımı faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara birer tane amin yazarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.